نشاء فطمسنا على أعينهم فاستبقوا.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde yapılan trafik uygulamasında dur ihtarına uymayan sürücünün çarptığı polis memuru Aydınlı Hıdır Canoluk 8 günlük yaşam mücadelesini kaybederek şehit oldu. Canoluk, memleketi Aydın'ın Nazilli ilçesinde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Özgürlük Mahallesi Muammer Aksoy Caddesi'nde 23 Şubat'ta meydana gelen olayda polis ekipleri trafik uygulamasında 34 DVP 390 plakalı hafif ticari araç sürücüsü OU polisin dur ihtarına uymadı. Bir anda hızlanan araç önce trafik polisi Hıdır Canoluk'a, ardından polis aracına çarparak olay yerinden kaçtı.
الرحمن فصدق المرسلون.
Polislerin araştırması neticesinde yakalanan OU, çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken ağır yaralanan ve yoğun bakımda tedavi altına alınan polis memuru Canoluk 8 günlük yaşam mücadelesini kaybederek şehit oldu. Çayırova Trafik Denetleme Büro Amirliği'nde görev yapan şehit polis Hıdır Canoluk için ilk olarak sabah saatlerinde Kocaeli Emniyet Müdürlüğü bahçesinde tören düzenlendi. Kocaeli'deki törenin ardından Canoluk'un naaşı memleketi Aydın'ın Nazilli ilçesine getirildi. Nazilli Koca Camii'de ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından şehit polis Canoluk gözyaşları içerisinde Eğriboyun mezarlığındaki şehitlikte defnedildi.
Tüm yakınlarına, camiasına, camiamıza, milletimize başsağlığı nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Allah sabırlar versin inşallah. Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Allah-u Teala helalliğinizi dergâh-ı izzetinde makbul eylesin inşallah. Şimdi
Nazilli'deki cenaze törenine Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, Nazilli Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Kocaeli İl Emniyet Müdürü Veysel Tipeoğlu, Aydın İl Jandarma Komutanı Albay Ali Naci Aldemir, Aydın İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Korhan Özmeklihan, Nazilli İlçe Jandarma Komutanı Kıdemli Yüzbaşı Caner Özkul, Nazilli İlçe Emniyet Müdürü Şafak Yıldırım, Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Canoluk'un ailesinin yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Cenaze vargısı. Selam. Dur. Esas duruş. Şehit. Al.
Şehit! Omza! Uygun adım ileri! Marş! Kıt adım!